Gideceğiniz yere ben götürseydim.
Gerek yok. Sen burada bekle.
Fırat'ın yanında çalışıyormuş. Aman Allah'ım, sen aklıma mukayyet ol.
Otoparka önce ben gireceğim. Sibel'in orada olduğunu görünce seni ararım, Nazlı'yı getirirsin.
Uy patron.
Saltuk, uygun bir yere pozisyon al. Cemil geldiğinde yerini değiştirebilirsin. Mestan da otoparkın çıkışında beklesin.
Tamam başkan.
Saltuk.
Buyur başkan.
Her şey senin elinde. Nazlı'yı almadan sakın ateş etme.
Merak etme başkan.
Hadi.
Fırat.
Sibel.
Ben çok korkuyorum.
Korkma, kötü bir şey olmayacak. O pisliğe teslim etmeyeceğim seni.
Biliyorum ama Cemil biliyorsun manyağın teki her şeyi yapabilir.
Alo. Günaydın aşk böceği. Bugün rehine takas etmek için çok güzel bir gün değil mi?
Nazlı yanında mı?
Evet.
Onunla konuşmak istiyorum.
Olmaz. Takastan önce rehineyle konuşmak uğursuzluk getirir derler, bilmez misin? <laughs>
Onu telefona ver dedim.
Önce ben Sibel'le konuşmak istiyorum.
Seninle konuşmak istiyorum.
Efendim Cemil.
Efendim diyen o dillerini yerim senin. Sana kavuşacağımdan mı? Yoksa beni satıp yine Fırat'a gittiğin için kafanı patlatacağımdan mı bilmiyorum ama... bugün pek bir neşeliyim güzel nişanlım.
Bak bana ne istiyorsan yap ama Nazlı'ya sakın dokunma, tamam mı?
Oho! O kısmı çoktan geçtik. Sen izlemedin mi? Dün gece çok güzel vakit geçirdik Nazlı'yla. Laf aramızda. Yatakta senden iyi.
Çabuk Nazlı'yı buraya getir. Çabuk Nazlı'yı buraya getir.
Bay bay.
Sibel? Ne oldu, ne dedi? Nazlı'ya kötü bir şey yapmamış değil mi?
Yo yo. Beni teslim alınca onu öldürecekmiş. Öyle dedi.
Rüyasında görür. Mestan, otoparkın çıkışını tut. Ne olur ne olmaz Cemil'i kaçırmayalım, tamam?
Tamam abi.
Sibel hadi.
Cemil geldi başkan.
Nazlı'yı gördün mü?
Hayır başkan.
Tamam. Arabada bekle sen.
Nazlı nerede?
Gerçekten Sibel'i almadan Nazlı'yı vereceğimi mi sanıyorsun? O kadar aptala benziyor muyum Fırat? Hı? Kızı getir. İşte geldi sevgilin.
Nazlı, iyi misin?
Fırat.
Çok romantiksiniz. Boşu boşuna hepimize vakit kaybettirdim Fırat. Bak, finalde yine benim istediğim oldu. Her zamanki gibi. Bu arada olan küçük Nazlı'ya oldu.
Eğer onun saçının teline zarar verdiysen seni yedi parçaya ayırırım. İstanbul'un yedi tepesine gömerim Cemil.
Sakin. Boş boş tehditlerle ortamı germe. Hadi artık. Yolla Sibel'i.
Olmaz. Aynı anda.
Hadi küçük kelebek. Kavuşuyorsun sevgiline.